Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir MU:DARK Epoch Mobil R P G oyununa karşınızdayım. Evet, yeni bir bölümümüz. Bakalım neler var neler yok. Collect diyelim. Girer girmez şu leveli atlatıp kazıya başlayalım. Görevlerimize başlayalım. Göreve başlamadan önce ilk şunu göstereceğim. Nick değiştirme işi arkadaşlar. Bakın ilk videonun başı. Nick'imizin yazdığı yer görmüş olduğunuz gibi oradan profile tıklıyorum. Nick'imin olduğu yer War Machine. İsmi değiştirmek istiyorum. Benden bir adet karakter name change ticket istiyor. Bunun da fiyatı bin elmastır arkadaşlar. Bakın bende olmadığı için alamıyorum. bin elmas. Nick'inizi böyle değiştiriyorsunuz. Evet, şimdi görevimize, günlük işlerimize başlayalım. Gene oynadığımız oyun altında yorumlarımıza devam edelim. Farmımız orta düzeyde ilerliyor arkadaşlar. Ee, işim, iş hayatımla alakalı burada tempolu olduğu için pek fazla vaktim olmuyor ne yazık ki. Ee, elimden geldiğince de e, mümkün mertebe e, oynayıp da farmımı ilerletmeye çalışıyorum. Şunlar da kene gibi yapıştı. Satılmadı gitti arkadaşlar. Hepsini koyalım gitsin. Bakalım Guild'de herkes aktif mi? Şu anda kimse yok. River olarak millet oyununu oynuyor. Sıkıntı yok. Pazar günü gene kale savaşı var. Bakacağız, göreceğiz neyin olduğunu. Şu an bunu satamadık mı? Tamam, satılsın önce bunlar. Satıldıktan sonra keyfimize bakarız. Şöyle biraz daha yakından vuruyor. Ha. Sanki okçuymuşuz gibi uzaktan vuruyor. O da bu oyunun bir hatası aslında. Kısa farm yapacaksın abi. Dibine gideceksin. Dibinden vuracaksın. Bunu oyunun ayarlaması lazım. Niye uzaktan vuruyorsun ki? Ok fırlatmıyorum, bir şey yapmıyorum. Değil mi? Şu benim guildimden olan arkadaş abi beraber oynuyoruz demiş de ben o arkadaşı göremedim ya. Nick'i neydi acaba canım kardeşim? Ee, Ancient Boss. Aa, la la la. Şimdi boss'a gideceğiz de boss'a gitmeden bir bakak hele. Kimse de yok ya. Yapacak bir şey yok. Kimse yoksa mevcutta gücümüzün yettiğine gideriz biz de. iki yüz yirmi levelden başlarız. Kesebildiğimiz kadarını keseriz. Değil mi? Olduğu kadar olmadığı kadar. Zaten bu saatlerde pek fazla kimse olmuyor. Şimdik Şuradan ayarlar kısmına bir gidelim. bir, iki, üç tane alalım. on beş saat iyi. E, giremiyorum fazla, bakamıyorum. Ne yalan söyleyeyim ama girdikçe de oynayasım geliyor. Keyifli bir oyun. Açık konuşmak gerekirse. Şimdi ikinci yüzüğümüzü de aldık. Ee, yüzüğümüzü de aldıktan sonra şu gelişimleri yapmamız lazım. Craft'a bir gelelim. Ee, on bir yapacağız bunları. Bir hesaplayalım. Kaç tane lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bundan alırsak üç bin beş yüz. Aynen üç bin beş yüz. Mor taşımızdan var. beşlik istiyor. beş, beşimiz var. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuz tanesi, e, yüz elliden üç bin desek. üç bin desek ikiye böl dört bin beş yüz lazım. Aynen öyle. O zaman şöyle yapacağız. Ee, bir tekrardan Guild'e girelim. Guild Shop'a geçelim. Şuradan önce bir alacağımı alayım. Günlük hakkımı aldım. Ondan sonracığıma tekrardan Craft'a geçelim. Şundan bir kaç tane? iki, dört, altı, yedi tane lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de çektik. Güzel. Çöpleri satalım. Birikmeye devam etsin. Şimdi seviye iki yüz otuz beşe geçelim. Şu an seni satamıyoruz kardeşim. Sen bir bekle. Hatta daha doğrusu şöyle yapalım. E, onlar beklesin, satıldıkça koyarız. Zaten varmış. Arka arkaya basarsak daha sağlıklı olur. Normalde kaç tane lazım? Burada üç tane var. üç tane daha aldık. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Doğru mu? otuz beş. otuz beşten çok yirmi beş, iki koy yirmi yedi lazım. Sebon. Hem bonusumuzu da almış oluruz. Sıra sıra basalım. Çatır çatır. iki, üç. Yanlış hesapladık. Kaldı iki tane. Tam bunu da kestikten sonra onları alırız şimdi.
Onu da yavaş kesiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından bunu bastığımızda set bonusu olarak ne alacağız? Skill damage alacağız. Skill damage bizim için büyük bir avantaj olur diye düşünüyorum. Tabi geride kaldık biraz. Millet silahlarını yapmıştır. Yani sıralamaya girdiğimiz zaman Dragon Knight'a baktığımızda elli yedinci kişiyiz. Bu bence bizim için iyi değil. Az. Millet çatır çatır setleri basmış geçirmiş, baksana. İlk altıya kadar millet seç, set, setleri çekmiş, basmış. İçinden geçmiş. Necklace'lar, necklace'lar şöyle arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere şurada bir Diamond Shop var. Diamond Shop'ta da e, pardon. Şurada bir Reputation Shop, Shop var. Burada necklace'ların bölümü var. Bakın buradan biriktiriyorsunuz. Bunu mesela almanız için, yani biriktirmeniz için çeşitli yerler var. Bu, bu şekilde gösteriyor ama şöyle basarsanız görebilirsiniz nereden çıkaracaklarınızı. O sizi yönlendiriyor. Guild'lerden alıyorsunuz günlük. O yüzden günlük guild görevler çok önemli. Ee, buna katılamıyorum çünkü akşamları ne yazık ki akşamları çalışıyorum. İşte bir iş değişikliği yaparsam yakın zamanda ona da bir ayar vereceğim inşallah. Bunlar da bizim için tabii ki de önemli. Tabii öncelik öncelik tabii ki de para kazanmamız lazım. Hayatımızı kazanmamız lazım. Daha sonra oyun oynamamız lazım. Zaten elimden geldiğince video atmaya devam ediyorum ki bildiğim kadarıyla şu an YouTube'da da benden başka video atan yok bu oyunla alakalı. Gırgır şamata da olsa sizler için bir keyif veriyor diye düşünüyorum. Şu an diğer telefondan bir gireyim bakayım. MU:DARK Epoch dediğimiz zaman neler karşımıza çıkacak? YouTube'da en başta skill'ler ve mantığı videomuz çıkmış. dokuz gün önce e, üç yüz otuz beş level bir elf ile video atmış bir kardeşimiz. Ona da bir bakalım. Yabancı bir kardeşimiz. Kısa kısa videolarla kısa videolar atmış. Niye acaba? O da enteresan. Arama butonlara girdiğimiz zaman kendimizi görebiliyoruz. Ya bu oyunu oynayan Türk arkadaşlar zaten hep kaliteli bir R P G oyun peşinde genelde. Bildiğiniz üzere artık mobil oyunlarda da pek fazla R P G oyun kalmamış diyelim. El sıkışak. Guild member diyor. No vermedi. Birazdan bitince verecek.
İşte levelimiz yetmediği için gelenler olmuyor. Şuradan bir sport deyip bakayım var mı? Yine de kimse yok ki. Kimse yok. Toksit vardı. Çıkmış mı kardeşlikten? Aha burada. üç yüz on dört level. Bu çocuk bayağı etkili, bizler için yardımcı oluyor. Şu an levelimiz düşük. Seriden kasmamız lazım. iki yüz yirmi altı level burası için az. Ha, benim tadımda oynayanlar da var gerçi. Gerçekten vaktim olmuyor. Ama elimden geldiğince olmaya çalışıyorum. En azından sizlere, izleyicilere hafta sonu bir video çıkartmak istiyorum. Yarım saatlik. Çünkü YouTube'dan video izlemek keyifli oluyor. Ben de takip ettiğim e, fenomenler var. Eski oynadığım oyunlardan, P U B G'den olsun, oradan buradan olsun gene de izlediğim insanlar var. E, bize faydası oluyor. Gene de hepsine teşekkür ederim. Şimdi bunu kestiğimizde bize bir iki yüz parça verir, en azından set bonusunu yapmış oluruz. Çöp verdi. Tekrardan bir World Boss'a geçelim. Bir hakkımız kalmış dört dakika. Bir tane de iki yüz level keselim. Onun da ödülleri iyi. Kötü değil. Çöpleri at. on yedi. iki yüz altmış beş. Bir tane daha alayım. Lan ben bir tanesini artı on iki mi yaptım? No. Doğru gitmişim. Neyse. Hallederiz. Önceden satışa koyduğum itemlerin birçoğu hemen gidiyordu. Şimdi aa şeyim var lan benim gerçi. Tabii ya. Cık, unutmuşum bak. Oradan satılacak itemimiz de vardı. Artı onu geçelim, çekelim. Voila. Şimdi set bonusunu aktif edelim. Güzel oldu. Artı on bir yaptık. Şimdi sırada artı on üç yapmak lazım. bir seksen dört gücümüz var. Seviyemiz iki yüz yirmi altı. Fena değil. Yani bence iyi. Kötü değil. Şimdi biraz satış yapmamız lazım elimizden geldiğince. Şimdi ben videoları atıyorum. Mesela siz yorumları videonun altına yazabilirsiniz. Burada mesela bazı şeylere değiniyorum, anlatmaya çalışıyorum, söylemeye çalışıyorum, bilgilendirmeye çalışıyorum. Gördükçe anlatıyorum. Ha, sizin aklınıza takılan şeyler olursa yorumlara yazın. Ben elimden geldiğince bütün yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Düzenli takip eden kardeşlerim, yani attığım videoların altındaki yorumların hemen hemen birçoğuna mantıklı bir şekilde yorum yazmaya çalışıyorum. Siz değerli kardeşlerimin işine yarasın diye.
Ee, zaten sürekli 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 farklı konulara değinemiyoruz. Ama oynadıkça şunları göndererek gitsin şuraya. Oynadıkça anlatıyorum. Ha, bir tane daha varmış. Bunu satayım mı acaba? Ya bu kalsın ya, lazım olur. Bizim için önemli. Buna da pek gücümüz yetmedi. O değil, bu saatlerde nasıl aktif değiller? Demek ki çalışıyorlar. İnsani birinci, Osmanlı ikinci, biz dördüncüyüz. Biz hala dördüncüyüz. Bu Nazarik'te ne varmış arkadaş, adam liderliği bırakmıyor ya. Üçüncülüğü bırakmıyor. Bari ilk üçe gireydik. Bakın hele şu sıralamaya bir. Bu kimdeymiş? İnsani. Bu Loney. Osmanlı. Osmanlı. River. Allah Allah. Tam sizin zaten açık ara birinci olmanız normal. Elflerde mi acaba? Allah Allah. Çözemedim. Yani onların o kadar az kişiyle ilk üçü tutmaları çok garip değil mi? Wow. Satılır. Şimdi şöyle yapalım. Güzel oldu bak bunu kestiğimiz. Allah bin bir bereket versin. Bazen de böyle şanslar olabiliyor. Oradan bir tane itemi çekelim. Gençler. Heh. Buradan bir tane cancel display diyelim. Bunu göndererek gitsin. O da satılsın. Şimdi ben bunu bu level, bu seviyeden yakalamayayım acaba? Bak bakayım bir. Bence yakalarım. Dostum kusura bakma vallahi, isterdim ki sen de buradan ödül al ama oyun acıması zamanında da bize aynısını yaptılar. Ben ona da vuruyorum acaba? Bazen böyle girdiğim zaman onlar bana vurduğunda işliyordu.
Bunun ödülleri neymiş? Tüy var. Parçalar var. Aa, bunlar var. Bakalım verecek mi? Tüy verse iyi. Bir cacık vermedi. Çöpleri satalım. Şuna girebiliyoruz mu acaba şu anda? Girebilirsek güzel olur. Ne zamandır giremiyordum. Aa, bin sekiz yüz parça yok. Hepsini seçecek bakalım ne olacak. Genelde böyle bekletiyor ama girmiyor. Çünkü kimse yok. Belli de olmuyor. Galiba girmeyecek. Çok da önemli değil. Hemen devam edelim. Ee, şuradan guild görevlerimizi yapalım. Bir reset çekelim. Ağları versin. Yes. Yani şunlar satılsa güzel ganet gelecek de satılmıyor niyeyse. Ya buradan buraya gidip geri gitmek de saçma mesela. Şimdi ben aynı yere geri gönderecek. Bak reset yapacağım. A çıktı. Bir daha git. Oradayken direkt görevi versene. Bazen veriyor mesela. Vay iyi vurdu ha. Uzun bir video yapalım bugün. Keyifli olsun. Fındığınızı, fıstığınızı, çerezini çıkarın. Güzel mis gibi izleyin.
Bak mesela buradayken verdi. Reset çekelim. Bir A daha geldi. Hemen gidelim. Aynı yerdeymiş. Güzel, bunu da aldı. Bak gene geriye gönderdi. Neyse, sağlık olsun. B'yi verdi. Onlar burada farmını yapıyor. Farm diyorum. iki yüz otuz level olsak şu e, rünleri aktif edeceğiz. Onlar da önemli. Çünkü aktif ettiğimiz zaman e, fazladan S G alabileceğiz. Onlar da bizim için avantaj. Toplu şekilde onları da veririz. Dark Phoenix geliyor. Gidelim ona da birazdan. Son beş kaldı. Reward'dan ödülümüzü alalım. Farmın içinde iki tane adam var. Bize bırakmıyorlar. Ah, güzel. Tertemiz. Evet, burayı da bitirdik. Bounty Quest kalsın. Şunları bir bitirek. seksen beş oldu. Açıldı mı World Boss? Açılmış. Hemen girelim. Vur lan ha.
Birileri de gelse faydalansa iyi olmaz mı? Aa, daha tüyler var gelişim için. Şunu da artı yedi yapalım. Burası kaç? Bura on beş on beş full. Bura kalmış sekiz. Artı on artı on artı dört yükseltmek lazım. Şunu yedi yapalım. Sonra kademeli kademeli gidelim ya. Gücümüzün yettiğince. Ha. Bir görüntü değişikliği yapsak mı acaba? Sizce? Şöyle silahımız kalsın. Şuraya bir balta taksak. Olmaz. Şunu taksak. Bir balta yapak. Kafalı da boş yapak. Ha? Yok ya, güzel olmadı. En güzeli böyle. Evet. Diğer telefondan da yazıyorlar. Mesela YouTube'dan bu attığım videoların karşılığında tabii iki bin küsür abonem var. Belli bir izleme potansiyelim var da ciddi bir rakam da mesela kazanmıyorum. Yani büyük rakamlar kazanman için bu attığım videoların seksen yüz değil de işte sekiz yüz ile bin arası izlenmesi lazım. İşte onlar da önemli. O da biraz zaman alıyor. Tabii haliyle kolay değil. YouTube mecrasında bir yerlere gelmek çok zor. Gerçekten ciddi bir emek istiyor. Gerçekten size söyleyebilirim bu konu hakkında. Ne verdi ne verdi? Silver madalyon, silver madalyon, çer çöp. İstediğimizi vermedi. Açalım. Sonra satarız bunu da. Çöpleri sat. Güzel. üç yüz otuz, üç yüz lira paramız oldu gene. bin sekiz yüz lazım ki görevi yapalım. Bellator'a gitsem kesemek. Şu Elite Boss'a gidek.
Şöyle toplu yapak kardeşim. Bir de seni vurayım. Voila. Şimdi vur hepsine. Tertemiz loot. Şimdi üçünü birden keser. Toplaya toplaya keseceğim. Şunu iptal edelim. Basalım. İyi, gene satılacak ıvır zıvırlar çoğaldı. En azından bu partiden bir şeyler satarsak. Şöyle gidelim bakayım. Üstümüze doğru. Şu üç yüz on level akrepleri de kesmem lazım. Oradan da güzel ödül veriyor da iyi vuramıyorum onlara. Gücüm yetmiyor anasını satayım. Şimdi onlar pazarda kalsın. Kaç dakikası var onların pazarda kalması için? dört dakika sonra normal pazara geçecekler. Önce guild için konulmuş oluyor. Guild'de de kimse yok anasını satayım. Ivır zıvır. Kaç tane kalmış elit boss? Son. Tam onu da kestik mi gidiyor. Bunu da kullan kardeşim. Oo, Allah bereket versin. Tertemiz.
iki yüz altmış level. Güçlüymüş. Kesemiyorum ki. Gidin bir gene de şansımı deneyeyim bakın bir. Kesebilsek akrep iyi olur aslında ama. Baksana abi hayvan gibi vuruyor. Cık, İmkansız ya. Ne güzel seviyem, seviyeleri bana uygundu. Topluyorduk mis gibi. Niye böyle yükseldi onu da anlamış değilim gerçi. Şu ikisini de yaptık. Geriye ikaryalar kaldı. Tüy toplayacağım. Onu ben kendim yaparım. Açık kalarak sizi sıkmak istemiyorum. Bellator var. Kesemiyoruz. X P kasacağım. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.